Transfer Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. Bugün Bursaspor, Kırşehir Futbol Spor Kulübü maçı için bir aradayız. Maç önü değerlendirmesinde bulunacağız. Yanımda sevgili yorumcumuz Ahmet Mert Can var. Hoş geldin abi.
Hoş buldum Görkemciğim. Sen de hoş geldin.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Umarım keyifli bir yayın olur.
Umarım. Nesine üçüncü Lig onuncu haftada birinci grupta Kırşehir Futbol Spor Kulübü kendi sahasında Bursaspor'u konuk edecek. Bugün bu maçın değerlendirmesinde bulunacağız maçın öncesinde. Hemen hızlıca başlayalım istersen. Ee, Ahmet abi, nasıl bir maç bizleri bekliyor?
Tabii. Evet, baktığımızda geçen haftadan moralli, yeni hocası Gökhan, Gökhan Kılavuz'la birlikte Kütahya deplasmanından galip gelen bir Kırşehir Futbol Spor Kulübü var. Diğer tarafta da yoluna dolu dizgin devam eden yedi galibiyet iki beraberlikle liderlik konumunda bulunan Bursaspor var. Ee, tabii saha şartları ve zemin nasıl olur bilmiyorum. Ee, onu merak ediyorum. Çok iyi değil çünkü şartlar en son bu şekildeydi. Bu maç özelinde bakacak olursak tabii iki takımın eksikleri de var. Onları değerlendireceğiz. Tabii ki Bursaspor'un favori olduğu bir maç Görkem. Yani, e, çok da büyütecek bir durum yok.
Tabii.
Kağıt üzerinde baktığımızda Bursaspor rakibinden çok çok güçlü. Ama ne olursa olsun bu ligin de biliyorsun ki özellikle deplasman maçları kolay olmuyor. E yine Bursaspor'un erken gol bulduğu takdirde rahat geçeceği bir maç olmasını bekliyorum. E, aksi takdirde Kırşehir'in direnç koyması da muhtemel tabii ki. Gol yemediği sürece de direnç gösterecektir.
Ee, bu hafta e, özellikle de Bursaspor için de bir avantaj haftası diyebilir miyiz? Çünkü onuncu haftada diğer karşılaşmaya baktığımızda bir puan gerisindeki Karşıyaka kendi sahasında Muşspor'u e, konuk edecek. E, Muşspor'da hatırlarsın Bursaspor'a ilk çelmesini takmıştı.
Evet.
sıfır sıfır e, kendi sahasında berabere kalmıştı.
Doğru.
Bu hafta alacağı önemli bir galibiyet e, aslında e, dört puanlık bir fark da olabilir Bursaspor adına en iyi ihtimalle.
Tabii. Tabii. Tabii, tabii.
Bu açıdan da gayet önemli bir maç.
Muhtemel. Kesinlikle.
İstersen e, muhtemel kadrolarla birlikte başlayalım değerlendirmeye.
Tabii.
Hemen ekranlara geldi.
Evet.
Kırşehir Futbol Spor Kulübü ve Bursaspor'un e, muhtemel on birleri var.
Şimdi
Bursaspor için e, iki varyasyon tercih ettik. E, birinci senaryo Sedat Cengiz'in olduğu senaryo.
Evet.
İkinci senaryoda Sedat Cengiz'in olmadığı bir senaryo. Sedat Cengiz'in olduğu senaryoda e, Bursaspor deplasman ekibi kalede Anıl Atay'la başlayacak. E, savunma dörtlüsünde sağ bekte Eren Tunalı, sol bekte Abdullah Tazgel, e, stoper tandeminde solda Tahacan, sağda da Mehmet Yiğit'i göreceğiz. Orta sahada altı numarada geride iki isim var. Solda Furkan Özyapı, sağda Yiğit Ali Bayrak. Onların önlerinde on numarada Sedat Cengiz'i izleyebiliriz. Ee, sağ kanatta her zaman olduğu gibi İlhan Depe, solda kanat forveti olarak Ahmet İlhan Özek ve ileride de Mücahit Akça'yı izleyebiliriz. Kırşehir Futbol Spor Kulübü'ne geldiğimizde kalede Gökhan Köstereli ile başlamayı tercih ediyor.
E, Kırşehir'de Gökhan Hoca'nın öğrencisi. E, sağ bekte Caner Uzun'u, sol bekte Mehmet Bağlı'yı, stoper tandeminde solda Ömer Faruk, sağda da Emre Can'ı e, görebiliriz. altı numarada Can Morgül. Onların önlerinde orta sahada iki isim. Solda Egemen, sağda Ahmetcan. E, yedi numarada sağda Abbas, sol kanatta e, Furkan ve ileride Muzaffer Kahraman e, olmasını bekliyoruz. E, ilk öncelikle Bursaspor'dan başlayarak e, bu ilk on bir tercihlerinde sence neler etkili olabilir?
Evet.
Bursaspor'un ikinci varyantını da vereceğim sana abi. Buyur.
Tabii. Bu zaten Bursaspor'dan bahsedelim kısaca. Sonra mühim olan biliyorsun Bursaspor'un rakibini anlatmamız. Ee, Kırşehirspor'dan biraz daha uzun bahsederiz.
Tabii.
Bursaspor'la alakalı da bu hafta ilk kez kadronun değişme ihtimali e, görünüyor. Şöyle ilk kez derken yani e, hocanın kalıp oturmuş kadrosundan bir değişiklik olacak. Yoksa değişiklikler oldu. Santrfor değişti. E, zaman zaman değişimler oldu. E, şimdi Musa Çağır'ın biliyorsun kırmızı kart cezalısı ki yine söyleyelim yani yüzde yüz hatalı bir karardı bu karar.
Tabii. Tabii.
Yani yüzde yüz hakem hatası, hatasıyla ortaya çıkan bir sonuçtu bu. E, Sedat Cengiz'in de yükselen bir performansı var. E, çok tecrübeli bir oyuncu. E, son haftalarda gollerle de tanışmaya başladı. Zaten süre aldığı zaman skor etki edecek de bir oyuncu. E, bu maç özelinde Sedat Cengiz'in oynaması ihtimalinde biraz daha Furkan ve Yiğit Ali'nin öndeki sekiz gibi değil, biraz daha Sedat'ın arkasında iki sekiz gibi oynama ihtimali daha yüksek. Yani altıdan ziyade iki tane sekiz özellikli oyuncu ama acaba hoca işte şurada soru işaretim şu. O yüzden ikinci varyantı da koyduk. E, yani acaba Batalla Hoca deplasman düşüncesiyle benim iki sekiz bir onla çıkmam riskli olur diye bir düşünceye kapılır mı? E, kafamdaki soru işareti bu. Ama normal şartlarda muhtemel e, kadronun bana göre bu şekilde çıkması gerekiyor. E, Sedat'ın çünkü ortaya koymuş olduğu performans da bana göre fazlasıyla bunu hak etti. Formayı hak etti. Zaten iki kanadı biz yazdık ama yani zaman zaman Ahmet İlhan sağda oynuyor biliyorsunuz. Zaman zaman İlhan Depe solda oynuyor. E, diğer tarafa gelecek olursak Kırşehir Futbol Spor Kulübü'nde kritik bir eksik var, Hüseyin Can Öztürk. E, neden kritik? Hem performans anlamında dört bir dört birin o birini oynayan bir oyuncuydu Hüseyin Can. E, bunun yanında en önemlisi de iki bin iki doğumlu oyuncu olması. Kadrodaki genç kontenjanlardan biri oydu.
Tabii.
Biri Caner Uzun'du sağ bek. E, Hüseyin Can'ın cezalı olmasından dolayı, kırmızı kart cezasından dolayı oraya önceki haftada oynayan takım kaptanlarının Can Morgül'ü koyuyoruz. Abbas Demir normalde sağ bek sağ ön oyuncusudur. Sağ kanatta da Abbas Demir'i kullanmasını bekliyorum hocanın. E, buradaki alternatifleri de e, Okan Sarı olabilir, Eren Güler olabilir. Yani Eren Güler de Bursaspor'dan yetişen bir oyuncu. Bursaspor'da e, küçük yaşlardan beri Bursaspor forması giyiyor. iki bin üç doğumlu bir oyuncu. Hem santrafor hem kenar oynama özelliği var. Yani Abbas'ın yerine Eren ya da Okan Sarı tercihleri de e, gelebilir. Ama mutlaka bir genç kontenjan tercih edilecektir. Bunu söyleyebilirim.
E, hemen istersen Bursaspor'un ikinci e, sağ dizilişi e, ihtimalini de göz önünde bulunduralım.
Evet.
Yine kalede Anıl Ata, sağ e, bekte bu sefer Eren'in yerine Hamza Gürü, e, sol bekte Abdullah Tazgeli, e, stoper ikilisinde solda Tacan Velioğlu ve sağda Mehmet Yiğit. Onların önlerinde Barış Dalkıran, e, orta sahada sol kanatta Ahmet İlhan Özek, sağ kanatta İlhan Depe, orta saha ikilisinde solda Furkan, sağda Yiğit Ali ve onların önlerinde de yine Mücahit'i göreceğiz.
E, bu varyasyonda, e, sence hoca neyi amaçlayabilir?
Yani zaten bu normalde hocanın oturtmuş olduğu sistem. Kadrosu hocanın dizilişi normalde zaten bu.
Evet.
Ee, bunun ihtimali de bence diğer kadro kadar yüksek ihtimalle. Belki kendi sahasında, kendi sahası, sağ, seyircisi önünde olsa e, ilk bahsettiğimiz kadroyu kesin çıkarır diyebilirdim. Ama deplasmanda olmasından kaynaklı olarak Batalla Hoca e, biraz daha garantiye gidip Musa Çağrı'nın yerine yine onun özelliklerine yakın ön libero özellikle Barış Dalkıran'ı, e, bunun yanında her maçta kırk beşte oyuna soktu.
Evet.
Neredeyse her maçta e, Hamza Gür'ü kullanabilir. Bunun sebebi de şu: Eren'in performans düşük olmasından kaynaklı değil. Hamza'nın oynama ile alakalı beklentisi var. İyi performans veriyor. E, bunun yanında Barış oynadığı zaman da genç kontenjanla alakalı sorunu kalmıyor Bursaspor'un. Abdullah Tazgel ve Barış Dalkıran'ın yanında kullanıyor hoca. Bu şekilde Hamza Gür'e de forma yolu açılabilir düşüncesiyle böyle bir on bir e, düşündüm. E, bu da muhtemel kadro bana göre arasında sayılabilir. E, tabii Barış'ın yerine Bilal Güney de belki tercih edilir ama o zaman dediğim gibi defansif aksiyonları biraz daha yüksek olduğu için Barış'ı tercih etmesini daha yüksek ihtimal olarak görüyorum.
E, Musa'nın eksiği ilk defa Bursaspor'da hani, e, mecburi bir eksik olduğunu görüyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam bir sakatlık veya bir kart cezası yoktu daha öncesinde Bursaspor'da. Var mıydı abi?
Yok. Yok.
E, ilk defa aslında Batalla Hoca için de bir şey senaryosu göreceğiz.
Bursaspor'da
Bir mecburiyet, e, senaryosu görmüş olacağız. Eksik dahilinde nasıl bir plan çalıştıracak?
doğru.
Bu konuda da Batalla Hoca'nın da ilk, e, sınavı diyebiliriz. E, özellikle de Kırşehir deplasmanı olması bunun. E, biraz dikkat çekici.
Kesin.
Musa Çağrı'nın, e, geçtiğimiz hafta görmüş olduğu bir kart, e, vardı bu pozisyonda.
Evet.
E, hemen, e, bu pozisyonda izleyebiliriz tekrarını. Aslında, e, dakika ve skor anlamında verilen karta baktığımızda biraz, e, enteresan Musa'nın görmüş olduğu kart.
Evet.
Çünkü hem yaşına göre hem oynadığı pozisyona göre biraz görmüş olduğu kart acemice gibi gelebiliyor ama pozisyon da çok tartışmalı. Bunu daha öncesinde de Abdullah abiyle de konuşmuştunuz.
Evet, yani
E, bu hakem programımızda da konuşuldu.
Evet.
Hakem görüşü programımızda da bir, bir kez de senden duymak isterim hemen hızlıca.
Tabii. Yani bana göre de pozisyonda hakem görüş programı dediğin gibi zaten gereken yorum yapıldı ama benim de şahsi görüşüm, ya burada bir faul varsa bile ilk çekmede bir faul var. Bak eğer bir faul varsa ilk hamlesinde, ilk sahnesinde çekmede bir faul var ki bu sarı kart gerektirir. Kırmızı kart gerektirmez.
Hemen açıyorum o pozisyonu tekrar.
E, son adam, son adam yorumu yapılamaz. Yani biraz daha öne getirirsen net göreceğiz. Var mı biraz daha öne?
Şöyle.
Evet, heh, aynen. Burada durdur mesela. Bak şimdi burada durdurabilirsin. Çekmenin olduğu yerde bunu zaten bu şekilde, yani burada bunu gösterdiği zaman bunu kırmızı kart e, bana göre gerektirmez.
Hı hı.
Sarı kartla cezalandırılması gerekir ki e, bu çekme de bence düşmesini sağlayacak kadar ağır bir çekme değil. Sonrasında da zaten Musa Çağrı'nın bana göre hareketi çok çok temiz.
Onu söyleyeyim.
E, sarı kart şöyle olabilir.
Yani
Yani, e, Musa'nın o maçı tamamını izlemedim, e, açık konuşacak olursam. Ama Musa'nın daha öncesinde de birkaç tane riskli hareketi varsa rakibine karşı sarı kart o zaman olabilir. Hakemin artık ben seni uyardım, hani sen uyarımı dinlemiyorsun diyerek sarı kart verebilir.
Evet.
Ancak burada yani açıkçası biraz kafa karıştırıcı bir kart olmuştu.
Tabii o da bir bakış. Çok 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 ağır bir karar. Yani Bursaspor bana göre haksız bir, e, kararla on kişi kalmıştı. Musa Çaran'ın da dediğim gibi bu maçta zorlu deplasmanda çıkış arayan bir takım karşısında eksik oynayacaklar.
Tabii.
E, tabii bunları bir söylerken Kırşehirspor'un iç saha, e, fikstürü de çok, e, olumlu değil. Onu da söyleyeyim.
Hemen açayım istersen abi.
Yani, hani biz bunları, biz bunları yorumlarken ya siz böyle diyorsunuz da Kırşehir'in içeride sadece iki, e, puanı var, iki beraberliği var denilebilir. Galibiyeti yok henüz iç sahada. Ancak söylüyoruz. Yani bu ligde Kırşehir'de mesela geç kuruldu diyebileceğim takımlardan bir tanesi. Sıfırdan kurulan bir kadro. Bir altı yedi haftayı zaten alıyor kadronun oturması. Yani burada bu ligde her takımın her takımın yenebilecek, e, gücü en azından oyunu karakteri ortaya çıkabiliyor. Tabii ki Bursaspor dediğim gibi net bir favori. İç sahada Kırşehir'in henüz galibiyeti yok. Ancak ne olursa olsun yeni bir hoca var. Yeni bir hava var. Kütahyaspor gibi çok zorlu deplasmanda galibiyetle dönüyorlar.
Kesin.
Ama iyi oynadılar ama kötü oynadılar. En azından mücadele anlamında iyi mücadele ettiklerini söyleyebiliriz. Çok iyi bir oyun var mı dersen güçleri, e, karşılığı bir oyun vardı. Bunu söyleyebilirim. Kütahyaspor üstün olan taraf.
Ee, Kırşehir'le ilgili şöyle bir yorumda da bulunabilirim. Ee, bu tarz maçlarda hocalar, e, özellikle de fikstür avantajına da sahipse takım, e, fikstür avantajından kastettiğim, e, şu: Bursaspor maçından sonra Kırşehir kendi sahasında Kuşadası Spor'a karşı, e, maça çıkacak.
Evet.
Henüz, e, puan olmayan bir takıma karşı maça çıkacak. Bu konuda da sarı kart sınırında, e, olan oyuncuları varsa kolayca riske, riske edilebilir aslında Kırşehir adına da. Bu konuda eli açık oldukça Gökhan Hoca'nın. Belki de bu konuda da, e, oyun anlayışı konusunda da sert bir oyunda izleyebiliriz Kırşehir'den. Özellikle Bursaspor gibi takımları bozmak için, e, sahaya çıktıklarında, e, Kırşehir'den de sert bir oyun beklentisi bana kalırsa çok da yanlış olmaz.
Zaten öyle olmak zorunda. Tabii. Aynen öyle.
O konuda da Bursaspor taraftarlarını hani şimdiden akıllarının bir köşesinde sert bir oyunla karşılaşabileceklerini hatırlatmakta yarar var. Çünkü çok fazla müsait şu an sert bir oyun anlayışı için.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Çünkü, e, altı numarasında tecrübesi Musa Çağran'dan eksik.
Evet.
E, nispeten genç bir orta saha hattıyla çıkacak Bursaspor. E, bunu da Kırşehir değerlendirmek isteyecektir. E, abi dilersen hemen Kırşehir'in, e, saha dizilişiyle, e, devam edelim dilersen.
Evet. Evet.
Hemen onu hazırlayacağım sana.
Burada Belediye Kütahyaspor Kırşehir Futbol Spor Kulübü maçından e, bazı görüntülerimiz var.
Bu rakip
E, bu konuda neler söylemek istersin abi?
Evet. Yani bahsettiğimiz az önce dizilişte verdik. dört bir dört bir gibi diziliyor, e, Kırşehir. Burada önemli olan nokta özellikle Kütahyaspor maçında geçen hafta ön alan baskısını çok fazla yaptılar. Önde rakibin savunmadan oyun kurmasına izin vermediler. Ahmet Can Arık özellikle önde, e, burada Furkan Yiğit oynadı maçta ama Furkan Yiğit'e yardıma giderek iki stoperi kapattılar sürekli. E, o burada gö-, gördüğümüz gibi işte Hüseyin Can tek önlü böyle dört bir dört bir gibi dizildiler. Saha içi yerleşimleri de bu şekilde. E, rakip karşılama da bu şekilde. Yani aslında oyun disiplini olan bir takım baktığımızda. E, ancak dediğim gibi Bursaspor karşısında yine ön alan baskısı yapıp arkada eksik, eksik yakalanma ihtimalleri de, e, muhtemel. Çünkü Ahmet İlhan ve İlhan Depe ile çok etkili oluyor Bursaspor. Eğer açık alanı bulursa eğer kendi sahasında bu ön alan baskısını yapar mı Kırşehir yoksa geriden mi bekler? E, bunu da tabii göreceğiz.
E, Bursaspor'la ilgili Kırşehir'e karşı e, sence e, oyunu e, birinci ve ikinci bölgede çok tutar mı Bursaspor? Tutmaya çalışır mı?
Yani iki takımın da bence
Özellikle de Musa'nın yokluğunu göz önüne aldığımızda.
ya bence bir ilk on dakika, ilk on dakika bir karşılıklı tartma olur. Öyle söyleyeyim, öyle başlayayım. E, sonrasında mutlaka oyun içerisinde değişimler olacaktır. Ama genel itibariyle topa sahip olan takım Bursaspor olacak. Olacaktır.
Tabii.
Yani o konuda, o konuda bir şüphemiz yok. E, dediğim gibi Kırşehir Kütahya karşısında yapmış olduğu ön alan baskısını Bursaspor karşısında yapacak mı? Bu da önemli.
Evet.
E, çünkü dediğim gibi arkada özellikle İlhan Depe ve Ahmet İlhan'ın topla buluştuğu zaman çok etkili şeyler ortaya çıkabiliyor ki e, bu çok önemli bir artı. İlk programlardan beri söylüyoruz. Hani Ahmet İlhan'ın da İlhan Depe'nin de e, alt lige geldik ya işte ben neredeyim havasına girecek oyuncular değiller.
Tabii.
Sürekli maksimumunda olan, sürekli en iyisini vermeye çalışan oyuncular. Çok oyun karakteri yüksek oyuncular. E, bu da ben, bana göre Bursaspor'un en büyük avantajı diyebilirim.
Ee, istersen rakip karşılamadan sonra bir saha dizilişi konusunda bir görüntümüz var.
Evet.
Burada da sana teşekkür ederiz bu görüntüleri aldığın için abi.
Evet.
Ee, burada da Kırşehir Futbol Spor Kulübü'nün saha dizilişini görmekteyiz. Ee, yanlış görmüyorsam dörtlü bir savun-, savunma hattı, topun olduğu e, kanada doğru yakınlaşabilen, esneklik e, sağlayan bir tane altı numara görüyorum. Onların önlerinde de dörtlü bir baskı var. Set baskısı.
Evet.
Bir hücum oyuncusu da e, aynı hücum için orada bekliyor. E, sence savunma hattı da bu şekilde mi olur? altı numarayı önde mi görürüz yoksa derinde mi görürüz?
Tabii tabii böyle olur. Yok, yok, bu şekilde olur.
Stoperleri.
Hatta şöyle söyleyeyim. Hüseyin Can, e, Hüseyin Can yani cezalı Hüseyin Can, Can Morgül'e göre daha çok, e, sağa sola deplase olan, koşan, basan, daha tempolu.
Evet.
Zaten çok daha genç bir oyuncu olduğu için, e, Bu haftaki ihtimalde Can Morgül'ü bekliyorum. Can Morgül tamamen daha da geriye savunmanın arasına girip orayı zaman zaman beşleyecektir yani. Bunu söyleyebilirim. Yani bu diziliş şu anda görmüş olduğumuz diziliş dört bir dört bir dizilişi. Kırşehir Futbol Spor Kulübü'nün beklediğim dizilişi. Ha bak şunu söyleyeyim. Hüseyin Can eğer cezalı olmasaydı bu maçta Bursaspor karşısında o zaman Can Morgül Hüseyin Can iki altı ile çıkma ihtimali de bana göre olabilirdi. Bunu söyleyeyim. Yani iki altı önlerinde bir sekiz de olma ihtimali vardı. Ama Hüseyin'in yokluğunda bana göre çok da alternatif yok hocanın. Onu da söyleyeyim. Yani Gökhan Hoca'nın eli çok güçlü değil. Mesela bir genç kontenjan noktasında Hüseyin Can olmayınca büyük sıkıntı da. Yani
E, tabii.
o yüzden de çok alternatif de yok. Dediğim gibi burada da gördüğümüz üzere bahsettiğim takımın o disiplini e, hemen burada da zaten yansıyor. dört bir dört biri oynayan geçen hafta da bana göre savunma anlamında fena işler yapmadılar. Bunu söyleyebilirim.
E, beşli savunma fikrine karşı nasıl değerlendiriyorsun? Sence Can'la başlamaları durumunda Kırşehir'in e, altı numaranın iki stoper arasında girmesi gibi bir senaryoda görebilir miyiz?
Büyük ihtimal dediğim gibi yüksek ihtimal öyle olacak.
Fiziken veya oyun anlayışı yeterli mi sence?
Yüksek ihtimal öyle olacaktır. Yani Kırşehir'in önceliği Görkem gol yememek, savunmak olacak sonuç olarak.
Tabii.
Başka çaresi değil. Can da orayı bana göre genelde beşleyecektir. Bunu da söyleyeyim. Burada biraz daha Egemen ve oynarsa işte Ahmetcan Egemen ikilisi beklentimizde olduğu gibi oynarsa onların defansif yardımları çok kıymetli olur. Yani onların olası aksaması durumunda, yani Ahmetcan ve Egemen'in aksaması durumunda zaten Abbas, Okan ya da işte Eren fark etmez. Genç oyuncular orada onları Abbas özellikle zaten sağ bek oyuncusu normalde. Defansif yardımla alakalı bir sıkıntı olmaz. Ama merkez oyuncuların defansif yardımları çok önemli burada.
Tabii.
Onu söyleyebilirim.
Ee, Abbas'ın sağ bek çıkışlı olduğunu söylemenle birlikte aklıma şöyle de bir senaryo geliyor işte. E, Caner'in de stoper ortasına kaydı. Abbas'ın geriye çekildi. O şekilde de bir beşli e, hat yaratılabilir vesaire. Oyun esnekliği yapısında Kırşehir'in böyle bir disiplin avantajı sağladığını görüyoruz Gökhan Hoca ile birlikte.
Evet.
E, başka bir görüntümüz var mı diye kontrol ediyorum. E, hemen puan durumu ekranlara geldi. E, Kırşehir Futbol Spor Kulübü için konuşacak olursak bu maç çok kritik çünkü e, düşme hattına yaklaşıp yaklaşamaması söz konusu. E, alt sıralardan gelecek puanlara göre e, belki de bir puana kadar düşebilir alt sıralarla küme düşme hattıyla arasındaki puan farkı. Bursaspor için de zaten e, şu anda en kritik olan şey liderliği korumak şüphesiz. E, bu konuda da hem Karşıyaka e, maçını gayet dikkate almak lazım. Hem Bursaspor'un kendi oynayacağı maçı dikkate alması lazım. E, hızlıca konuşacak olursak yine Kırşehir'in kalan maçları ve oynadığı maçlar var. E, Bu konuda bir şey söylemek ister misin abi oynayacağı maçlar konusunda da? Gökhan Hoca'nın sence eli açık mı bu konuda?
Evet, Kırş- Yani şöyle söyleyeyim, Kırşehir zorlu bir fikstürü atlattı. Bunu söyleyebilirim.
Evet.
Yani bu zorlu fikstürün son ve en güçlü halkası Bursaspor diyebiliriz. Çünkü öncesinde Silifke ile oynadı, iyi giden bir Maraş'la oynadı, Muş'la oynadı, Tokat'la oynadı, Düzce ile oynadı, Karşıyaka ile oynadı, Kütahya ile oynadı.
Kütahya, Kütahya.
Baktığımızda Kırşehir çok zorlu bir fikstürden bana göre beklentinin üzerinde iyi bir puanla çıktı.
Tabii.
Buradan alacağı olası puan zaten bunun hani üzerine yağ, bal, kaymak olur sana öyle söyleyeyim. E, ama burada Kırşehir kaybettiğinde de şunu söyleyeyim sana gönül rahatlığıyla, Kırşehir'in çok da kaybettiği bir şey yok.
Tabii.
Yani bana göre Kırşehir Futbol Spor Kulübü e, bu haftaya kadar gayet başarılı performans ortaya koydu.
<laughs> Bölüm sonu canavarı diyebiliriz Bursaspor için. <laughs> Esasında.
Evet.
Bursaspor'un da hemen e, oynamış olduğu maçlar ve oynayacağı maçlar e, ekranda. Bu arada Ziraat Türkiye Kupası maçının da e, olacak. Bunu da hesap edelim. Yanlış hatırlamıyorsam e, beşinci tur ya da dördüncü tur maçları var. E, Bursaspor'un kalan maçlarıyla ilgili sence avantajı veya dezavantajı var mı?
E tabii Kır, Bursaspor'un zaten herkese karşı bir avantajı var ama burada kritik olan Karşıyaka'ya karşı olan avantajı. Ee, geçen hafta programda da söylemiştik.
Tabii.
Bursaspor Karşıyaka'ya oranla zorlu fikstürünü birçoğunu atlattı. Yani en son hafta kendi sahasında Karşıyaka'yı ağırlayacak.
Tabii.
Ee, tabii ki Bornova deplasmanı var. Hiçbir takımı küçümsemek gibi bir derdim yok ama bizim grupta en azından favori takım gibi gördüğümüz konumundan kaynaklı olarak beklenti içerisinde olduğumuz bir Düzce Spor, e, Muş, Kütahya, e, bu takımların hepsiyle Maraş Spor yine Silifke hepsiyle oynadı Bursaspor.
Tabii.
E, Karşıyaka'nın bu takımlarla birçoğuyla daha oynamadığını tekrar hatırlatalım. Zorlu bir de Karşıyaka kendi içerisinde de sıkıntılar biliyorsun ortaya çıktı son günlerde. Yani Bursaspor'un hem puan üstünlüğünü hem de gün geçtikçe psikolojik üstünlüğünü de ele aldığını söyleyebiliriz.
Kesinlikle. Ee, bunun haricinde de son olarak e, sanırım bir görselimiz daha var. Kırşehir Futbol Spor Kulübü e, taraftar grubu.
Evet.
E, Neşet Ertaş taraftar grubuna da buradan selamlarımızı iletelim. Kendileri bir yaptı, yapmış olduğu paylaşımda Bursaspor maçı öncesinde Bursaspor taraftarını kendi tribünde birlikte izleme çağrısında bulundu. Dostluk mesajı verdi. E, bunu çok değerli buluyorum Kırşehir Futbol Spor Kulübü adına. Çünkü e, ligin tablosuna baktığımızda programlarda da bunu söylüyorsunuz abi. Sürekli Bursaspor için söylenen bir şey var. E, bu ligin üstünde bir takım. E, hem saha içinde hem saha dışında.
Evet.
E, ve bu ister istemez diğer takımlarda da şunu doğurabiliyor. E, bir içten içe bir rekabet öfkesi oluşturabiliyor. Bursaspor gidecek olduğu maçlarda e, genellikle deplasmanlarda öne geçtiğinde e, şiddete veya küfre maruz kalabiliyor. Hem taraftarda hem oyun anlayışı olarak. Ancak buradaki e, görmüş olduğumuz bu dostluk tablosu aslında hepimizin ihtiyacı olduğu bir dostluk tablosu. Futbolda görmek istediğimiz şeyler. Bu konuyla ilgili söylemek istediğin şeyler var mı abi?
Yani teşekkür etmek istiyorum ben. Bir futbol sever olarak Kırşehir Futbol Spor Kulübü taraftar grubu, Neşet Ertaş taraftar grubuna teşekkür ediyorum. Hakikaten güzel ve erdemli bir davranış. Ee, Bursaspor'un da buna karşılık, umarım onların da taraftar grubu buna karşılık vererek e, güzel bir dostluk havasına geçer maç. Beklentimiz o yönde. Hakikaten bunlar sahalarda görmek istediğimiz, bu kadar e, sertliğin, agresifliğin olduğu yerde görmek istediğimiz tablolar. E, ben iki takıma da şimdiden Görkemciğim başarılar diliyorum. Umarım keyifli, hak edenin kazandığı bir maç izleriz.
Bugünlük e, bu kadardı. Kırşehir Futbol Spor Kulübü Bursaspor maç önü değerlendirmemizin sonuna gelmiş olduk. E, başka programlarda görüşmek üzere. Şimdilik e, bizde kalabilirsiniz. Hoşçakalın, iyi günler.